Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sorular baş kaldırdığında konumuz böyle. Sorular baş kaldırdığı zaman. Bütün mesele insan nasıl bir varlıktır sualine doğru bir cevap bulmakla başlar. Bütün mesele insan nasıl bir varlıktır sualine doğru bir cevap bulmakla başlar. Yüce Allah gökten yere söz indirmiş, kitap göndermiştir. Bu kitap başka varlıklara değil, insana hitap ediyor. Allah nedir? Yerleri gökleri yaratan yüce ve sonsuz kudrettir. Zatı kibriyadır. Sonunu sınırını bilmediğimiz cümle varlığı yaratan O'dur. Sonu sınırı bulunamayan, durmadan genişleyen uzayı, galaksileri, gezegenleri, devasa varlıkları yutan kara delikleri yaratan, ilmi ve kudreti sonsuz olandır Allah. Bir de işin ahiret boyutu var. Sonsuz kudret insanı önemsiyor. Onu yükseltmek, onu yükseltmek istiyor. İnsanın anlayış kabiliyetini geliştirmek istiyor. Merak ediyoruz. O yüce kudret, insan neler düşünsün, nelerin özlemini çeksin, neler hissetsin istiyor. Bunu merak ediyoruz. İnsan hangi istikamette bir düşünce geliştirsin, nasıl bir dünyanın özlemini çeksin, nasıl bir hayat yaşasın istiyor. Yüce kudret ne istiyor? Bunu çok önemsiyoruz. Sınırlı ve süreli bir hayatın insanı kesmeyeceğini bilen Yüce Allah, sınırlı ve süreli bir hayatın insanı kesmeyeceğini bilen Yüce Allah ahireti yaratıyor. Mahşeri, cenneti, cehennemi anlata anlata bitiremiyor. İnsan Allah'ın nesi oluyor?
Ona neden bu kadar önem veriyor Allah? İnsanla Allah arasındaki özlemin, ilginin hikmeti nedir? Allah insanda ne buluyor? İnsanı kendi yarattığına göre neden melek gibi yaratmadı da kitap göndererek belli bir istikamete çekmek istiyor? Bunlar önemli. Ayetlerimize haksızlık, kendilerine yazık ettiler diyor Allah. Ayetlerimize haksızlık, kendilerine de yazık ettiler. Araf suresi dokuzuncu ayet. Yüce Allah'ın varlığını kabul edip layıkıyla tanımak, layıkıyla kulluk etmek en mühim vazifemizdir. Yüce Allah'ın varlığını tanımak, layıkıyla kulluk etmek, sıfatlarını bilmek en mühim vazifemizdi. Maalesef işlerimizi ehem mühim sıralamasına tabi tutamamak bize çok pahalıya mal oldu. Allah'ı tanımak, layıkıyla kulluk etmek üzerinde titreyeceğimiz bir vazifeydi. Yüce Allah insanı özene bezene yaratır. Dünyası da ahireti de cennet olsun ister. Bunun için ona bir yol haritası gönderir. Kur'an gönderir. İnsan bu kitabı umursamayıp anlamak istemezse ayetlere haksızlık, kendine de yazık etmiş olur. Allah Zülcelal sonsuz ilmiyle ayetleri gönderir. Defalarca ben sizin dostunuzum buyurur. Buna rağmen insan bu söze kulak vermezse dünyası da ahireti de perişan olacaktır. Aklımız ermeye, irademiz kuvvetlenmeye, irademiz kuvvetlenmeye, aklımız ermeye, irademiz kuvvetlenmeye başlayınca hayatın hangi meselelerine odaklanacağımızı bilmeliyiz. Mühim meseleleri mühim görmeliyiz. Velhasıl dünyanın da ahiretin de sahibi ve maliki olan Yüce Allah'ın sözü de kale alınmayacaksa, Dünyanın da ahiretin de sahibi ve maliki olan Yüce Allah'ın sözü de kale alınmayacaksa hangi bir söze kulak verecektir? İnsan, Allah, alem ve ötesi. İşte bu noktadayız. Zor bir meseleyle karşı karşıyayız. Okuyup düşünen insanlara çok ihtiyacımız var. Anlamak ve anlatmak istiyoruz ama zorlanıyoruz maalesef. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.